Günün ilk mucizesi, ekmeğe labne sürüp yumurta koyarak kendimi Michelin kahvaltısı yapmış gibi hissetmem. Sonra odayı toplamaya geçtim. Ama bu oda benden hızlı dağılmayı başarıyor. Aramızda bir güç savaşı var. Hazırlanıp evden çıkarken günün ilk darbesi asansörden. Ve ikinci darbe. Kahve fincana değil tepsiye dökülmek istedi. Sonuçta kimse kimsenin tercihlerine karışamaz. Kahvemi aldım, balkona çıktım. Ve balkonun vibe'ı gerçekten terapi seansı gibi. Hem de ücretsiz. Misafirliğe götüreceğim tiramisu'nun son dokunuşlarını yapıyorum. Arkadaşlarım gerçekten çok şanslı. Çünkü ben bir pastacıyım. Ta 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 tam günün en önemli kısmına geldik. Bugün takvimlerimizin ilk kapılarını açıyoruz. İlk takvimden top şeklinde küçük bir çikolata çıktı. Bugün elimde hiçbir şey tutamamam şaka mı? Ve ikinci takvimimize geçiyoruz. Bu takvimden hep aynı çikolata çıkacak ama üstündeki desenler farklı. Bugünkü desenimiz üstünde kar tanesi olan bir eldivendi. Hey! Evet evet sen! Diğer kapıların arkasını merak ediyorsan takip et ve gör. Her güne bir video çekiyoruz. Tabii ki gittiğim yere tripodumu da götüreceğim. Ve günün kapanışı arkadaşlarla kısır yoğurmaca. Kısır yapınca herkese bir anda neşe yükleniyor. Galiba Türk iş terapi. Yarın görüşürüz.